Türkçe okuyorum. Birinci kitob, Hakan Yılmaz. Marianna takside. Marianna 2 yıl önce Türkiye'ye geldi. O öğretmen. Taksim'de bir lisede çalışıyor. Onun çok öğrencisi var. Onun öğrencileri Marianna'yı çok seviyorlar. Çünkü iyi öğretiyor ve her zaman güler yüzlü. Dersler çok iyi ve neşeli geçiyor. Bazen öğrenciler ile videoda çizgi film seyrediyor. Çocuklar çizgi filmleri çok seviyorlar ve Marianna'ya teşekkür ediyorlar. Marianna Beşiktaş'ta oturuyor ve bazen okula taksiyle gidiyor. Bu sabah Marianna yine okula taksiyle gitti. Taksi. Taksi, merhaba, merhaba, günaydın. Günaydın. Taksim'e gidiyoruz. Tamam. Bugün trafik çok kötü. Evet, niçin bilmiyorum. Nereden geliyorsunuz? Amerika'dan. Ne iş yapıyorsunuz? Öğretmenim. Ne öğretiyorsunuz? İngilizce öğretiyorum. Dünyada pek çok insan İngilizce konuşuyor. Hangi okulda çalışıyorsunuz? Beyoğlu Lisesi'nde. Şimdi sağa dönün lütfen. Şimdi sola doğru, sola doğru. Tamam, burada iniyorum. Buyurun, teşekkürler. İyi işler. Ben teşekkür ederim. İyi günler. Marianna taksiden indi ve okula girdi. Öğretmen arkadaşlarıyla 15 dakika konuştu, kahve içti ve sınıfa gitti. Lütfen cevap veriniz. Iltimos, javob bering so'roqlarga. 5 ta yozma javob va 3 ta to'g'ri va noto'g'ri javoblar. To'g'ri va noto'g'ri belgisini berish, ha yoki yo'q. Birinchi savol. Marianna ne zaman Türkiye'ye geldi? Marianna 2 yıl önce Türkiye'ye geldi. 2 yil oldin Türkiye'ye geldi. Marianna ne iş yapıyor? O öğretmen. Taksim'de bir lisede çalışıyor. Üçüncüsü, öğrenciler Marianna'yı niçin seviyorlar? Çünkü iyi öğretiyor ve her zaman güler yüzlü. Dersler çok iyi ve neşeli geçiyor. Bazen öğrenciler ile çizgi film seyrediyor videoda.
Çocuklar hangi filmi çok seviyorlar? Çocuklar çizgi filmleri çok seviyorlar. Marianna nerede oturuyor? Marianna Beşiktaş'ta oturuyor. Beşiktaş'ta oturuyor. Hop, keyingisi doğru mu, yanlış mı? To'g'rimi, noto'g'rimi? Marianna bazen okula taksiyle gidiyor. Taksiyle gidiyor. Bazen okula taksiyle gidiyor. Evet, doğru. Marianna Taksim Lise'de çalışıyor. Marianna Taksim'de bir lisede çalışıyor. Evet, Taksim'de bir lisede çalışıyor. Doğru. Marianna matematik öğretiyor. Hayır. Hayır. Marianna İngilizce öğretiyor. İngilizce dil öğretiyor. Yanlış.